Şifonyerimin üzeri sürekli dağınık olunca buna bir çözüm bulmaya karar verdim. İnternette bakarken bir organizer buldum arkadaşlar. Şifonyerin üzerini hızlıca boşalttıktan sonra şöyle güzelce bir temizliyorum. Arkasından bir de kuruluyorum. Oh, mis gibi tertemiz oldu. Hazır temizlemişken güzel de bir örtü aldım. Çiçekli ve güpürlü bir örtü arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Bunun linkini de bırakacağım öne çıkanlara. Organizerin yanında bir de fırçalarımı ve göz kalemlerimi koymak için şöyle bir küçük kutu almıştım. Ve beklenen paketi açıyorum arkadaşlar. Şifonyerimin üzerinin tüm dağınıklığını alacağını umut ediyorum. Demonte bir şekilde geliyor arkadaşlar. Kurulumu çok basit. Gördüğünüz gibi hemen takıyorum. üç yüz altmış derece dönebilme özelliği var. Şimdi sıra makyaj malzemelerimi dizmeye geldi. Serumlarımı, kremlerimi, toniğimi, fırçalarımı, göz kalemlerimi, aklınıza gelebilecek tüm malzemeleri.